Ben şimdi mesela şuraya baktığımda, şu ampule baktığımda bu bir gizli kamera.
Hı hı.
Bu kamerayı fark edemiyorum. O baba nasıl fark etmiş olabilir?
Yani şunu biraz dikkat ederseniz normalde bir kalkabilir miyim?
Ya lütfen, lütfen.
Çok teşekkürler. Şimdi buraya baktığınız zaman bir ampulde olmayan bir durum var burada. Çünkü tam siyahlık var.
Bir siyahlık var orada.
Böyle bir aydın, evet, öncelik olarak buna bakmış ve belki de dikkat ediyorsanız normal bir ışığa göre daha az bir loş ışık veriyor.
Ha, o garip gelmiş. Bir tuhaf gelmiştir.
Bununla ilgili olarak ilk kontrolünü bu şekilde yapmış olabilir.
Peki bir dakika. Tuhaf gelmiş. Nasıl fark ediyor?
Tuhaf geliyor. O
Ayakta kalın.
Tabii ki.
ampulün ön tarafındaki o objektifi görüyor ve diyor ki anlıyor.
Bekleyin.
Yakından incelediğinde de anlıyor. Yani demek ki özel bir ilgisi var. Demek ki bu sisteme en çok az çok bir yatkınlığı var. Anlıyor ve hemen durumu polise <coughs> bildiriyor. Ve olay yeri inceleme ekipleri geliyor. Siber şubesi geliyor. Ve yapılan incelemelerde o ampul oradan gerekli fotoğraf ve gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra alınıyor uygun bir şekilde ve orada bir parmak izi taraması yapılıyor ampul üzerinde. Ve parmak izi taraması yapıldığında Ahmet Bey işte arkadaşın bu olaya nasıl dahil olduğunu oradan ortaya çıkıyor. Ve
O parmak izleri otel sahibinin arkadaşına mı ait?
evet, arkadaşa ait olduğu iddia ediliyor. Ve tabii şimdi böyle bir olay patlayınca ilk önce kim gözaltına alınır? İşletme sahibi. Doğal olarak değil mi? Çünkü oranın güvenliğinden sorumlu kişi işletme sahibidir. Fakat yapılan parmak izi taramasında da o kişinin parmak izi çıkınca bu sefer o kişiyi de gözaltına alıyor. O kişi oranın çalışanı değil ama iddiaya göre diyor ki ben diyor yapım aşamasındayken orada görev almıştım, parmak izim oradan kalmış olabilir diyor ama bir yıl önceki bir hikayeden bahsediyor. Tabii uzmanlar diyor ki bir yıl boyunca parmak izi orada kalır mı kalmaz mı onu da tartışıyorlar.
Çok zor.
Evet, çok zor.
Çok zor.
Sen bilirsin Mustafa Bey.
Evet, yani bir parmak izinin böyle bir cihaz üzerinde bir yıl kalması çok zor.
Ve sürekli ısınıyor, sürekli yanıyor.
Dokunulmayan bir ortam olsa, kapalı bir ortam olsa, hava almayan bir ortam olsa onun bazı şartları var. Parmak izinin orada kalmasıyla alakalı. Böyle bir cihazda bir yıl öncesinin kalması çok mümkün değil.
Peki bir şey soracağım. Bu şeyin bungalov şeyinin sahibine polis sen bu gizli kamerayı nasıl yerleştirdin diye sorduğunda adam ne diyor?
Tabii ki soruyor. Diyor ki benim bilgim yok diyor. Benim bu işte hiç dahilim yok, haberim de yok diyor. Ben bu konuyu hiç bilmiyorum diyor.
Bu teknik olarak mümkün olabilir mi siz?
Tabii ki yani ondan da ziyade şunlar da gerçekleşebilir.
Ya bilmiyorum diyebilir mi?
Üçüncü tabii yani ama şöyle bir durum var. Basiretli tacir olarak bu kendi uhdesinde bulunan yerlerin denetlemesini ve güvenliğini sağlamakla meşgul.
Bilmemesi sorumluluğunu almaz Ahmet Bey.
Almaz.
Suçlamayı da düşürmez.
Ama üçüncü bir şahıs, şu an arkadaşından bahsediyoruz, ya da bir önceki bir müşteri de bunu takıp takarak bu işlemleri yapabilir.
Evet.
Burada önemli nokta işte tesisin hem sahibi hem temizlik yapan ya da odalara bakan kişiler daha dikkatli olmalı. Kendileri yapmıyorsalar bile böyle olaylara daha hızlı, belki de tüm otel çalışanlarının bu konuda bilinçlendirilecek bir eğitimden geçirilmesi lazım. Örneğin Turizm Bakanlığı belki de böyle bir işlem yapabilir. Çünkü çok daha yeni, değişik bir teknoloji bu. Dolayısıyla bir normal bir housekeeping dediğimiz arkadaşların, o odayla ilgilenen kişilerin bunu bir anda görmeleri mümkün olmayabilir. Bir önceki müşteri bunu yaptıysa diyorum. Ama bile ve isteye yapılıyorsa ya da bu temizliği yapan kişi bunu yapıyorsa zaten yapacak bir şey yok.
Ya bir önceki müşteri niye yapsın? Temizliği yapan adam niye yapsın? Bu işletme sahibinin
İşte
Ama Wi-Fi ağına da bağlanması gerekiyor değil mi?
sorunu.
ama Wi-Fi şu an internet bir otele gittiğiniz zaman ya da bir kuruma gittiğiniz zaman Wi-Fi şifresini istediğinizde anında alabiliyorsunuz. Odanızla bağlantılı olarak. O noktada kişilere, yani az önce polisin dijital delillere el koyduğunu söylemiştiniz. Bence yapılması gereken hususlardan bir tanesi parmak izi, okey. Bununla beraber o odaya giriş çıkış kayıtlarının tamamının güvenlik kamerası şeklinde bir çözümü, şahıs karşılaştırması. Gerçekten o arkadaş oraya girmiş mi? Ne zaman girmiş? En son ne zaman yapmış? HTS baz istasyonlarından o kişi sürekli burada mı? Wi-Fi'ye bağlantı yapıldıysa örneğin 5651 sayılı bir yasamız var. Ne yazık ki tam ve sağlıklı ilerlemiyor ama burada 5651 sayılı yasa diyor ki bir erişim sağlayıcı statüsündeyseniz kim sizin internetinize bağlandı bunun log kaydını tutun. 2 yıla yakın tutmanız lazım ya da 6 aya kadar tutmanız gerekiyor. Orada prosedürler var. 5651 sayılı yasada detaylı zaten anlatıyorlar. Dolayısıyla bunun bağlantı yaptığı andan itibaren bir MAC adresi vardır. Yani değişmeyen bir fiziksel adres vardır. Bu bir sonuçta bilişim cihazı artık. Bir ampul değil, bir bilişim cihazı. Dolayısıyla onun bağlantı yaptığı andaki log kayıtlarını istemesi lazım polisin. Haricen az önce yayından önce ben telefonda gösterdim mesela. Şunun gibi buna benzer bir <coughs> güvenlik gizli kameranın telefon üzerinden oynatılması. Elde edilen dijital materyaller, yani bilgisayar, cep telefonu, tablet, sunucu ya da uzak bağlantı yapılan bir nokta.
Peki size bir şey söyleyeceğim.
Bunların da tabii ki.
Şöyle gelebilir misiniz? Bir şey soracağım size. Ben şimdi bir otele gittim. Hani otelde kalacağım. Mahrem alan.
Evet.
Orada böyle şu böyle ampullere mi bakacağım ya tek tek yani?
Yani şöyle esasen farkında olmamız lazım. Artık teknolojinin içinde miyiz? Art niyetli kişiler de her zaman bu ve buna benzer birçok şey yapıyor mu? Öyleyse nasıl az önce de sohbet esnasında söylediğim gibi bir araba kullanırken nasıl ki artık emniyet kemerini normal şartlarda bağlıyorsak, kırmızı ışıkta durup yeşil ışıkta geçiyorsak, hayatımızın olağan bir işi ise güvenliği de burada yapmamız lazım.
Tamam. Tamam, güven. Peki ben ne yapacağım? Ampule mi bakacağım yani?
Ya hızlı bir şekilde şöyle yapacaksınız. Yani odaya girdiniz, genel anlamda bir bakacaksınız. Yatağın tam karşısında bir tablo varsa tablonun arkasında bir bakmakta fayda var. Işık ya da evet, evet gösterelim mesela.
Mesela siz bir tablo getirdiniz. Onu şöyle gösterebilir misiniz seyircilerimize?
Tabii.
Şimdi adam böyle yatağın tam karşısına böyle bir tablo asmış.
Evet. Evet, böyle bir
Burada nerede gizli kamera?
tam kuşun gözünde.
Bir yaklaşabilir miyiz buna?
Tabii.
Siz kıpırdamayın, siz şey yapmayın.
Okey.
Şurada. Şurada mı kamera?
Evet, tam şurada.
Evet, tam gözünde.
Gözünde.
Ya inanamıyorum, hiç belli olmuyor yani artık.
Evet.
Arkasında ne var peki arkasında?
Evet, şimdi nasıl arkasına bakacaksınız diyorum. Çünkü arkasında evet bir düzenek yapılmış. Burada bir pil uzun soluklu, bazen 3 ay kaydedebilecek bir şey. Burada bir şeyi, anteni, onu işte Wi-Fi'ye bağlayacak ya da yakın yerden illa bir internete bağlanmasına gerek yok. Yan odada kalan birisi de bunu düzenek haline getirebilir ya da içeriden birini bunu yaptığın zaman.
Peki ben o zaman odada bir tablo gördüğümde şöyle bir arkasını çevireceğiz.
Ve böyle bir bakmakta fayda var. Özellikle bir bakmakta fayda var.
Ampule bakacağız.
Ampule bakacaksınız. Bir parlayan bir cisim var mı? Yani bu atlar, şimdi burada ne dedik? Bir elektrik düzeneği olması lazım. Daha doğrusu enerji olması lazım. Bunun haricinde özellikle üçlü prizler mesela gösterelim isterseniz. Üçlü prizlerin içerisine bu yerleştirilebiliyor.
Gösterin.
Örneğin bunun söküyorlar. Üçlü priz olarak kaydedip şuradan bir delik açarak yatağın kenarında, bunun içinde şu an yok ama yatağın kenarına konularak
Bu bildiğimiz klasik üçlü priz yani normal priz.
üçlü priz. Evet.
Şuraya diyorsunuz yani şuraya.
Evet, oradan uygun bir ortam varsa, ya girdiğiniz yerde bir değişik bir şey varsa zaten hissedersiniz.
Ha.
Ama bunu yapamadınız, daha en azından başka ne yapabiliriz diye baktığınız zaman şöyle herkesin elde edebileceği, bulabileceği, düştü ama özür diliyorum. Şöyle çeşitli cihazlar var. Bu cihazlar ne yapıyor? Mesela açalım. Bu bir kamera gördük. Bu kamerada ya da kamera olduğunu düşündüğümüz bir şey var. Açalım şunu.
Evet. Onu gördüğümüz noktada, örneğin telefonunuz var mı?
Şunu görün mesela.
Bunun 90 derecelik bir açıyla baktığınız zaman karşıdaki şeyin direkt
Ha, telefona geliyor.
objenin karşılığını görmüş olursunuz. Mesela örneğin kameraman arkadaşımız bize doğru tutarken siz şuradan tam objektif ve şuraya baktığınız zaman onun karşılığını görmüş olacaksınız. Bakıyor musunuz?
Evet, görüyorum.
Aynen. O gizli kamera da olsa, gizli kamera dediğimiz,
Bu bir gizli kamera tespit cihazı mı?
evet, bir tespit cihazı örneklerden bir tanesi.
Ve özel olarak üretilmiş.
Özel olarak üretilmiş bu ama en basit şekliyle.
Peki şu kamerayı nasıl tespit edemedi peki bu?
Yok, şey yapmıyor. Kameranın tam objektifinin size yansımasını gösteriyor. Burada bir gizli kamera şeyi var.
Bunu telefonla irtibatlandırıyorsunuz.
Hayır, irtibatlandırmıyorsunuz. Sadece kameranın şüphelendiğiniz noktasına bakıp şunu gösterelim, daha sağlıklı olur. Şurada mesela bir kameradan bahsetmiştik. Bunun şu tarafına baktığınız zaman, yani gizli kameranın tam ortasını kontrol ettiğiniz zaman buradan bir yansıma göreceksiniz. Bu yansıdığını anladığınız an orada bir şüphe var, bir problem var demektir.
Tamam. Şimdi tekrar bakacağız, anladım.
Evet.
Şimdi bu nedir bu? Şuraya bir koyalım bunu.
Mesela bu böyle bir, şimdi normalde tabii buraya direkt koymuyorlar. Şu kırmızı ışığın noktasına, onun arka tarafına koyuyorlar. Bir koku. Bildiğiniz odanızı, oda spreyi, oda kokusunu değiştiren bir sprey.
O da sprey.
Ne var bunun içinde?
Kamera nerede burada?
Kamera biz görülmesi için gösterdik. Tam burada, tam ortadaki.
Peki normalde gizli kamera olsa nerede koyacak?
Genelde şunun, şu kırmızının olduğu, evet.
Asla fark etmezsin yani. Evet, şuraya koyacak.
Evet, evet. Ama işte oradayken de böyle bir cihaz varsa bunlar dediğim gibi böyle çok profesyonel değil. Profesyonel noktada bakmak isterseniz daha büyük farklı cihazlar var. Ona yaklaştırdığınız zaman 90 derecelik bir açıyla bunu görmüş olursunuz. Bu birinci şey.
Nasıl görülüyor yaklaşınca, yani işaret mi veriyor, sinyal mi veriyor?
İki, hayır, karşılığını ben mesela size de göstereyim. Örneğin şuradan baktığınız zaman, şuraya tam objektifi gördüğünüz zaman bu ışığın size yansıdığını görüyorsunuz. Orada bir ayna görevi görüyor. Dolayısıyla güvenlikte bir sıkıntı var demektir. Ve buna göre hareket etmek lazım.
Ya Zafer
Şöyle bırakalım.
abi, kamuya açık Her otelde, her bungalovda, her motelde bu alçaklık yapılabilir. Korkunç bir şey değil mi bu abi ya? Ne diyorsun?
Ya öyle görünüyor da şimdi sektörden bir sürü insan yazıyor Ahmet Bey.
Abartmayalım mı diyorsun?
Yani özellikle ciddi otellerde, büyük otellerde böyle bir şey olma ihtimali yok diyorlar. Sapanca'dan yazıyorlar yine sektörden. Onlar çok üzgünler çünkü rezervasyon iptalleri olmuş bu haber sebebiyle.
Ben olsam ben de yani ne yapayım yani böyle
3000 tane orada bungalov varmış. 3000, tabii 3000 tane.
3000.
Ciddi bir sektör. Sapanca her yıl milyonlarca insan ağırlıyor. Ya şu söyleniyor, bu bir turizm iç rekabeti de olabilir deniliyor. Yani Sapanca diğer turizm bölgelerine göre daha tercih edilen bir bölge haline geldiği için böyle bir şey çıkartılmış olabilir deniliyor. Yine şu söyleniyor, bence mantıklı. Acaba bu kamerayı tespit eden çiftten önce kim kaldı orada? O kalan kişi de önemli. Belki ünlü biriydi, belki bir siyasetçiydi, belki bir sanatçıydı, bilmiyoruz. Acaba ona yönelik bir çekim mi yapıldı ki bunlar bunu tespit ettiler? Yani kötü bir örneğin bütün bir sektörü, bütün bir turizm bölgesini karalamaması gerektiği söyleniyor ki bence haklılık payı da var. Yani bu evet, bu olabilir. Yani her otelde dediğiniz gibi olabilir ama siz de söylediniz, bu daha çok FETÖ'nün eskiden çok başvurduğu yöntemlerdi. Böyle bir risk var mı? Var ama kimse de buna cesaret edemez. Bakın şimdi bu olay konuşulduğu için o bölgede turizm rezervasyonları iptal edilmeye başlanmış. Yani böyle bir riski de herkes
Yok o da
Tabii.
almaz, alamaz.
almaz tabii.